Alkışlarınız bugünün mutlu çifti için gelsin efendim lütfen. Sevgi, sadakat, muhabbete alkışlarınız bugünün mutlu çifti için gelsin lütfen. Değerli misafirler, kıymetli konuklar, acılar paylaştıkça azalır, sevinçler paylaştıkça çoğalır deyimiyle sizler de bugünün mutlu çiftinin sevincine ortak olmak adına buradasınız. Bizler İlahi Grubumuz Uhde Organizasyon ve salonumuz Royal Park Düğün Salonları adına ve her iki aile büyükleri Duymaz ve Uçar aileler adına buraya teşriflerinizden dolayı teşekkür ederiz. Düğünümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Alkışlarınız çiftimiz için gelsin efendim. Evet, bugün bu mutlu günümüzde her iki ailenin mutlu gününde yalnız bırakmayan tüm misafirlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Her zaman olduğu gibi hatırlatmakta fayda görüyoruz. Yüce Rabbimizin buyurduğu üzere Kur'an-ı Kerim okunurken sükût ediniz ki rahmet olunasınız. Rabbim inşallah üzerine rahmet olunanlardan eylesin. Kur'an-ı Kerim okumak sünnet, dinlemek üzerinize farzdır efendim. Kur'an-ı Kerim tilaveti için Akdeniz Bölge Birincisi değerli Hacı Tanç hocamızı davet ediyorum.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allahu Teala bir evin geçimini ve rızkını eşler arasındaki muhabbete bağlamıştır buyuruyor. Rabbim inşallah başta çiftimiz olmak üzere tüm çiftlerimizin arasındaki ülfet ve muhabbeti daim eylesin. Uhde Organizasyon'un hem organizatörü hem de solistini davet etmek istiyorum. Bir naif alkışımızı alabilir miyiz efendim? Furkan Bayram için.
Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar, bulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Sema etti Mevlana, dahi nice ehlullah. Sema etti Mevlana, dahi nice ehlullah. Gördüler dost didarı, hep Allah deyu deyu. Gördüler dost didarı, hep Allah deyu deyu.
Pervaz olup uçar mısın? Deniz derya geçer misin? Ben geleyim de açar mısın?
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga şanlı Türk bayrağımız, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Alkışlarımız ay yıldızlı şanlı Türk bayrağımıza, alkışlarımız tüm Mehmetçiklerimiz için gelsin.
Habibidir yüce Hakk'ın, hayranına uzak yakın. Habibidir yüce Hakk'ın, hayranına uzak yakın. Gönüllerde akın akın, yön Muhammed Mustafa'dır. Gönüllerde akın akın, yön Muhammed Mustafa'dır.